Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz ve başlayalım. Yanımda Kayra var. Kayra, ne haber?
İyidir sen.
Ben de iyiyim kanka.
Ben mikrofonumu kapıyorum.
Evet. Tamam ya.
Açarım burada.
Arkadaşlar, Kayra niye mikrofonu kapattı bence? Impostor oldu. Birisini öldürünce ses çıkartmasın diye Kayra mikrofonu kapattı ya da böyle vente girince ses çıkarmasın diye kapattı bence mikrofonu. Bence o yüzden yaptı arkadaşlar. Şimdi burada kim bu var? Beyazın yanındayım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Yanımda Fatih'in olmasını çok isterdim fakat şimdi ondan olayımda... Oha! Abi kim sizce? Abi kim bu?
Allah. Senden biraz şüpheleniyorum ama kanıt yok.
Vallahi ben değilim ya. Kim bu?
Dur. Şöyle.
İki kişi ölmüş. Yok kanka, bir tanesi çıktı.
Ben şuraya nerede buldunuz? Ben skipliyorum.
Şeyde dur dur dur. Nerede bulunmuştu bu? Arkadaşlar kim sizce? Ya Kayra'dan çok şüphelenmiyor çünkü yani olsa çok delirirdi yani ama Kayra değil bence. Ben de değilim ama acaba kim? Ha, şurada görevimiz varmış. Kayra yanımda abi, çok korkuyorum şu an. Abi Kayra'dan bak. Kayra hem şüpheli hem değil abi. Kayra yani buralarda gezinir. Bu sağ tarafta gezinir Kayra. Sadece elektriğe gider bir. Şöyle şu odaya girip bir bakayım. Kayra'dan şüpheleniyorum çünkü. Ben de Kayra gibi bu böyle odalarda geziniyorum. Ama elektrikte görevimiz var. Ben buradan da şüphelendiğim için bakalım ne yapacak. Açalım şunu. Kayra belki ama bilmiyorum yani. Olma şansı da yok yani.
Aa, burada birisi var. Admin'de bu vardı. Dur bakalım. Dur bakalım, dur bakalım, dur.
Katili söyleyecek miyiz? Sen mi bulacaksın?
Sen katil misin kanka?
Yok, beni öldürdüler. Katili söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi?
Yok kanka, söyleme. Sen sadece nerede olduğunu söyle bana.
Ben nerede öldüm? Bir dakika. Nere oluyor bura? Ve
Allah kahretsin o. <laughs> Kanka seni kırmızı mı öldürdü?
Kanka beni solar mudur ne bu öldürdü.
Solar. Abi bu nasıl bir şeydi ya? Oha. Kanka Discord'a mı geçsek ya? Abi.
Kanka biz şey yap.
Ne yapayım kanka?
Bir tane katil yap. Bir tane olsun katil.
Buradan şimdi ayarlayabiliyor muyum? Dur. Game. Game player kill. Kanka bence iki tane çok mantıklı da. Tam ben başlatıyorum.
Yok oğlum. Odaya 5 kişi giriyor, 2 katil. Saçma.
Kanka 10 kişi giriyor ya odaya. Yani şimdi 8 kişi, 9 kişi giriyor. Düşün bir tane kişi katil. Adama yazık. Ya
Şu an kaç kişi var odada?
10. Tam 10.
Tamam, iki katil iyi o zaman.
Tamam kanka.
Hadi kapadım mikrofonu.
Tamam. Allah kahretsin. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Keşke rapor etseydim. Hayır, ban mı diyorlar? Brown. No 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 no.
5 kişinin önünde beni niye öldürüyor?
What?
Hayır abi ya. Ben değilim ki.
Kesinlikle o değil. 5 kişinin önünde beni öldürdü.
<laughs> İngilizcem berbat.
Senin rengin ne oyunda?
Brown.
Red red. Wrong wrong.
Kanka sen öldüğüne göre ben o zaman diğer kişinin de kim olduğunu söyleyeyim mi? Yok ya, ya da söylemeyeyim. Abi bak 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 bak. Ya of ya of of of. Flinch Arda'ya ver.
Herkes önünde beni nasıl öldürüyor?
Ya abi bak, içeride kimsenin olmadığını sandım. Öldürdüm. Direkt rapor etseydim bak. Öldürdüm. Hep bunu yapardım bak.
Kimi rapor ettiler? Açsana. Kim vermedi oyunu? Epin Han.
Allah kahretsin, Allah kahretsin ya.
Öbür imposter kim?
Kanka öbürü imposter da bana oy vermiş.
Onun adı neydi?
Söylemeyeceğim. Şimdi siz birazcık korkun da ben o zaman göstereyim size.
Söyle oğlum. Arda. Gördüm. Değil mi?
Hayır, Arda değil. Oğlum Arda olsa bana nasıl şey oy versin lan? Ay yüzük, sen burada mı bekliyorsun? Ay. Dur kanka, herkesi korkutmak iyidir.
Görev yap lan bari.
Oğlum ben görev yapmam ki. Ben ne yaparım? Bak şu an mesela yapılan o şey var ya. Oğlum sarı çok pis yerde duruyorsun ha. Dur şimdi şuraya hepsini. Dur dur. Nereye gidecekler bunlar? Hepsi dağılıyor. Ben şimdi sizi şurada bir yalnız bırakayım. Diğer imposter nerede hayret? Göremiyorum onu. Ha burada. Kanka istersen çıkalım ya da ben bitireyim oyunu. Hepsini atacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kayra, bir şey demek istiyor musun?
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. İnşallah korona olmazsanız Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.